Arkadaşlar, herkese selam.
Sesli olan gel abla, video çekiyoruz.
Bugün İlk bir şarkımızı yapalım. Heh. Şimdi bugün kayacağım bir. Bugün gizemleri çözüyoruz. Arkadaşlar, birisi demiş ki abla şurada bir şey var. Abla şurada bir şey var. Hadi gelin bakalım yukarıdan. Bir tane binadaydı sanırım. Uçarak bakacağız. Çocuklar ses çıkartıyor ama benim için önemli değil.
Ay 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 ay.
Şöyle bakıyorum. Burada bir şey yok şu an.
<laughs>
Ay bak.
Ay versene ay. Ablam dur yapma. Güzel ablam benim. Ay bak yapma.
Aybars çıldırıyor galiba.
<laughs> Dur dur.
<laughs>
Video berbat oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz? O ne? O ne? Bir saniye hemen ineceğim. O ne lan? O ne? Arkadaşlar en güzel YouTuber benim.
Gökyüzünde uçan bulut.
Şinovs. Şinovs. Tamam buradaymış. Sakin olalım. Şimdi bunu... Aa, 3 elmas var. Arkadaşlar benim şu an kaç elmasım var? Dur, ben 40 elmasım var. Bu video bitti. Biraz çılgınlaştı. Hadi bay bay.